Gençler merhaba, ben İrfan Hoca. LGS İngilizce serisinin 3. videosunda In the Kitchen isimli 3. üniteden 10 önemli kelimeyi inceleyeceğiz. İlk iki videoda 1. ve 2. üniteden onar kelime görmüştük. Eğer izlemediyseniz şiddetle izlemenizi tavsiye ediyorum. 3. ünitenin kelimelerine başlamadan önce lütfen kanalıma abone olun ve videoları beğenin. Ayrıca bana irfan.teacher Instagram hesabından ulaşabilir, sorularınızı sorabilirsiniz. 3. ünitenin ilk kelimesi sour, ekşi. I like salty and sour tasting foods. I like, bir şeyleri severim. Neyi severim? Salty, tuzlu, and sour, ekşi, tasting foods. Tuzlu ve ekşi tatlı yiyecekleri severim. Sweet, tatlı. The cake has a sweet smell. Kekin tatlı bir kokusu var. Spicy, baharatlı. She prepared spicy fish for dinner. Akşam yemeği için baharatlı balık hazırladı. Prepare, hazırlamak demek. Spicy, baharatlı. Bitter, sert, acı, bol kakaolu. I didn't eat the chocolate cake much, but it left a bitter taste in my mouth. Çikolatalı pastadan çok fazla yemedim ama yine de ağzımda bitter, sert, acı, bol kakaolu bir tat bıraktı. Tasty, delicious. I love my mom's meals. They are very delicious. Annemin yemeklerini çok severim. Çok lezzetliler. Milky, sütlü. She is fond of milky drinks like milkshake. O milkshake gibi sütlü içecekleri sever. Fond of, like'la eş anlamlı bir kalıptır. Bir sonraki kelime creamy. The birthday cake was full of creamy caramel. Doğum günü pastası kremalı karamel ile doluydu. Greasy, fatty, yağlı. It's a kind of fatty soup with meat and vegetables. O, et ve meyve içeren yağlı bir çeşit çorbadır. Fatty soup, yağlı çorba. Meat, et, vegetables, sebze. Salty, tuzlu. It isn't healthy to eat salty food too much. Çok fazla tuzlu yemek yemek isn't healthy. Harmful, dangerous, yani tehlikelidir. Harmful, zararlıdır. Healthy, sağlıklı. You should have breakfast every day to have a healthy life. Healthy life, sağlıklı bir yaşama sahip olmak için you should have breakfast every day. Her gün kahvaltı yapmalısın. Üçüncü ünitenin kelimelerini tekrar gözden geçirmeden önce lütfen kanalıma abone olduğunuzdan ve videoları beğendiğinizden emin olun. Üçüncü ünitede gördüğümüz ilk iki kelime sour, ekşi, sweet, tatlı. Daha sonra spicy, baharatlı, bitter, sert, acı, bol kakaolu, tasty, delicious, lezzetli, milky, sütlü, Creamy, kremalı. Greasy or fatty, yağlı. Salty, tuzlu. Healthy, sağlıklı. Evet arkadaşlar, 3. ünitenin kelimelerinin sonuna geldik. Bir sonraki videoda 4. üniteden 10 önemli kelimeyi inceleyeceğiz. LGS sürecinde hepinize başarılar diliyor. Daha çok çalışmanız için elinizden geleni yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben İrfan Hoca. Kanalıma abone olun, abone kalın. Videoları beğenin, yorum yapın. Görüşmek üzere.